Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tom paketini alacağız. Yani Tom ve arkadaşları.
Evet arkadaşlar, kanalımıza da hoş geldiniz. Tom ve Arkadaşları pet yuvasından alacağız bugün.
Beşli.
Beşli paket alacağız arkadaşlar.
Hı hı.
seksen beş doksan dokuz diyor.
Tom çıkabilir, Angela çıkabilir, ben çıkabilir.
Hank çıkabilir ya da Becca çıkabilir.
Hank çıkabilir, Becca.
Ama şans bilgisine baktığımız zaman aslında hepsi, hepsinin aynı olduğunu görüyoruz.
Becca çıkabilir. Aslında hepsi aynı.
Hepsi yüzde yirmi ihtimalle çıkabiliyor. Yani eşit şekilde çıkacak.
Evet.
Diğer paketlerde böyle bir durum yok.
Evet. Yani.
Burada eşitlik sağlanmış. Bence böyle olması çok iyi olmuş. Bence diğer paketlerde de böyle olması gerekiyor. Yani ben böyle olmasını isterim, düşünürüm. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de böyle olması gerekiyor.
Yani hepsinin aynı ihtimalde çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu paketi o yüzden ayrıca beğendik.
Evet.
Ne çıkmasını istiyorsun?
Hmm. Hmm, düşüneyim. En çok
Ben en çok Angela çıkmasını istiyorum. Sen Tom'u mu istiyorsun?
bence de Tom.
Tamam, bakalım hangisi çıkacak bundan. Aa, Becca çıktı.
Becca.
Becca çıktı. Bir tavşik.
Tavşan geldi.
Tamam.
Becca.
Hadi geçelim bakalım. Bu da güzel. Fena değil. İkinci, ikinci yuvayı açalım. Evet, ikinci topumuzu da bir açalım.
Hı hı.
Evet. Evet Orhan Kemal, sen tıkla.
Ve yedi elmas vererek açıyoruz.
Evet. Evet, bakalım bundan ne çıkacak. Biz en çok yani Angela çıkmasını istiyoruz aslında.
Yani Angela çıkarsa e, onu takasta kullanırım belki.
Evet.
<gasps> Aa, hangi çıktı?
Aa, Hank çıktı. Yani bunu çok sevmiyorum aslında.
Bu da güzel.
<laughs> Fena değil ama.
Hadi şimdi diğer yumurtaya geçelim.
Evet, bunu da ben açayım mı?
Hadi sen aç bakalım.
Bunu da ben açayım. Bakalım ne çıkacak.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Hadi bunu ben açıyorum. Bunu ben açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet. Tıklıyorum. Ya.
Ben çıktı. Yes be.
<laughs> Ya bana çıka çıka mı çıktı?
Son kutu.
Evet. Ya çıkmadı asıl istediğimiz.
Evet.
Evet ama hepsinden tek tek çıktı doğrusu.
Hı hı. Evet, bakıyoruz ne çıkacak.
Bir bu kaldı. Bundan da farklı çıkarsa, değil mi?
Hı hı. Son iki tane kaldı diye biliyorum.
Aa, evet.
Angela!
Evet. Biz de bunu istiyorduk. Bu çok şeker.
Angela!
Arkadaşlar son, son topumuz.
Evet, açıyorum.
Son topumuzu açıyoruz şimdi.
İnşallah güzel bir şey gelir. Yani Tom istiyorum ben. İnşallah Tom gelir.
Evet, bakıyoruz.
Açıyoruz.
Açıyoruz.
Angela geldi.
Aa, harika. İki tane oldu. Harika.
Evet. Hemen.
Bakalım. Bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.